Sevgili Egeyön T V izleyicileri, Egeyön T V'de spor programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımızda Grup Karaordu Başkanı Murat Akar var. Onunla üçüncü lige düşmüş olan Denizlispor hakkında görüşlerini alacağız. Hoş geldin Murat.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Egeyön T V'ye her zaman alıştık artık. Davetiniz için, e, nazik davetiniz için teşekkür ederiz. Dediğiniz gibi üçüncü lige düşen bir takımı konuşacağız ama konuşacak çok şey var.
Evet.
Yayına sığmayacak kadar konuşacak çok şey var. E, bugün görüşlerimizi dediğiniz gibi e, aktaralım. Bazı taraftarlarımızın, bazı arkadaşlarımızın bilmesi gerektiklerini, bilmesi gerekenleri, e, bizim evet kimsenin söyleyemediklerini söylemek için buradayız.
Kimsenin söyleyemediklerini söyleyelim. Ee, şunu söylemek istiyorum size. Neden sürekli Grup Karaordu'yu yayınımıza alıyoruz? Diğer taraftar grupları davetimize katılmıyorlar. Murat, öncelikle şöyle bak istemiyorum.
Yancı, ona yancı medyalık bir şey yok burada. Sonuçta herkes herkes Denizlispor taraftarı.
Katılmıyorlar. <laughs>
Da, e, davete icap etmek gerekir.
Kesinlikle.
Biz de davetinize icap ettik.
Teşekkür ederim.
Etmeye de devam edeceğiz. Sıkıntı yok yani.
Murat, öncelikle şöyle başlayacağım. yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz altmış altı yılında kurulan takım şu anda Mayıs içerisinde olduğumuzu hesaba katarak düşmüş durumda. Üçüncü lige artık hükmen geldik.
Evet.
Neler düşünüyorsun?
Tarihinde ilk defa üçüncü lig ismine, üçüncü lig, üçüncü ligine düşen bir Denizlispor var burada. Üzgünüz. Ee, şehir olarak, taraftar olarak. Zaten biz taraftar grubu olarak herkesten daha çok üzgünüz. Çünkü bu takımın, bu şehrin cefasını çeken taraftar gruplarıdır. Taraftar, e, yani taraftar grupları önemlidir. Seyirciden başkadır. Seyirci kızar kalkar gider ama biz bugün kızarız, yarın yine Arman'ın peşinde oluruz. Üçüncü lige düşeriz, yine Arman'ın peşinde oluruz. Hiç sıkıntı yok. Bunu da zaten örneğini bu sezon e, yaşadık, gördük. Karda kışta Iğdır'a gittik. Adana'ya gittik.
Evet, çok uzun bir yol.
Her, evet, dört günlük deplasmana gittik yani. Bu pazartesi günü buradan çıktık. Cuma günü geri döndük. Böyle bir deplasmandı, güzeldi. Yendik de zaten. E, taraftarın olduğu yerde galibiyet vardır. E, taraftarın olduğu yerde camianın büyüklüğü belli olur. Biz de bak üstüne basa basa söyleyeyim Nurşah Hanım. Biz de sadece Arman'ın yanındayız bu saatten sonra. Neydi? Denizlili futbolcuların yanında diyorduk. Artık bu kelimeyi kullanmayacağım. Denizlili futbolcular bugün e, para için taraftarı da karşısına aldı. Yönetimi de karşısına aldı. Şehri de karşısına aldı. Senin sekiz haftan kalmış. Tesislere geldik. E, moral vermek amacına. Zaten verdik de ondan sonra Iğdır'a gidildi. Par- benim orada dediğim bir söz var. Bunu izleyen futbolcu varsa onlar da duyuyor zaten. Benim orada bir sözüm vardı. Para için oynamayın. Şehriniz için oynayın. sekiz haftanız kaldı. Sıkın dişinizi. Bir şekilde bu kulüpten paranızı alırsınız. Her şey para değil diye üstüne basa basa söyledim. Ama sağ olsunlar e, bizi üçüncü lige düşürmeyi başardılar. Bunun yanında da e, bu şehrin ya bir senelik profesyonel futbolcular var burada. üç, yani gruplaşma oldu. üç yıldır dört yıldır takımın içinde olan futbolcular var. Gruplaşmaya yol açan futbolcular var. Yol da açtılar. Yani takımın içinde ikiye bölündüler.
Taraftarla ters düştüler. Taraftar grubuyla ters düştüler. Ya sen bugün varsın, yarın yoksun. Sen futbolcusun.
Evet.
Ki bunun örneğini de gördük. Hemen Bekir Turaç takımdan ayrılmış. Hoca ihtar çekmiş. O, o kadar da yanında durduk.
Bir süre Gökhan Süzen'in şey tepkisi oldu size.
Ona da geleceğim. Hoca ihtar çekmiş. Ne oldu? Daha lig bitmeden ya hemen gemiyi terk ettiler. İnanın yani bugün elimizde fırsat olsa biz bu e, Derince deplasmanına da giderdik. Düşsün, sıkıntı yok. Geçen sene e, birinci ligden ikinci lige düştüğü son deplasman Bodrum'a kapalı gişe gittik zaten. Yine giderdik ama kimin arkasından gideceğiz? Yani e, şehrin yanında olan, takımın her zaman armasının peşinde olan Cefakar taraftar grubuyla ters düşmeyeceksin. Gökhan tepki gösterdiler. Yok boykot ediyoruz, yok çıkmıyoruz. E siz bir, bir hafta taraftar için çıkmadınız. Orada tatsız bir olay oldu bir tane futbolcunun ailesiyle. Kardeşim, evet kardeşim yani şimdi takım düşmüş, taraftar sinirli, herkes kızgın.
O konuya değineceğim birazdan.
Koskoca Denizlispor camiası üçüncü lige düşmüş. Oraya gelip e, sen taraftara tepki gösteremezsin. Tepki gösterecek insan taraftardır. Profesyonel bir e, kulübün içerisinde profesyonel bir çocuğun, bir futbolcunun ailesiysen her şeyi göz alarak geleceksin oraya.
Oyuncuysa.
Doğru mu yani? Taraftar kızmış. Zaten düştüğümüz belli olmuş.
Peki
on beş sözünü kesiyorum Nurşah Hanım. on beş hafta alkışlayan bir taraftar grubu var. Bak on beş hafta yenildik, alkışladık, yenildik, alkışladık, gittik, alkışladık her yerde. Denizli'nin çocukları dedik. Abi biz, ya tamam Deniz, bak bazı futbolcu kardeşlerime üç beş tanesinin sözüm yok ama hayırdır ya gruplaşıyorsunuz. Gökhan, Gökhan Efendi sen bir kere taraftara ters düştün. Yönetim barıştırdı, hoca barıştırdı. Kendi kendine tepkiler aldın. Kendi kendine taraftar çağırdı gelmedin. Çocukları, futbolcuları örgütledin. Bizi e, taraftarla kötü ettin. Emniyetle kötü ettin falan filan vesaire. Daha sonrasında bu olayı bahane ettiler. Dışarı olabilir ya kavga tartışma bugün e, taraftar grubuyla da olur. Hepsi...
futbolcunun suçunu neden ailesi üstlendi? Size adınızı lekelemiş olan bir durum aslında baktığınız zaman.
Evet. Vardı evet. Yani
Neden ailenin üzerine gelindi orada? Ve ben o izledim orada dışarıdan o olayı.
aynen sen de oradaydın zaten. Bir tane bayan taraftarla futbolcunun annesi tartışıyor. Daha sonrasında e, erkek babası müdahale ediyor. Bizden de bir kişi müdahale ediyor. Zaten araya girdik. Ondan sonra olay büyümeden ayırdık. Ya bu olayı büyütecek ne vardı? Bütün futbolcular yok grup kararı.
Ailesine saldırılmak zorunda mıydı?
Aynen. Saldırı. Zaten iki yüz kişi vardı orada ya. Sen yani ailesine saldırı olsa o ailesi oradan çıkamaz. Taraftar grubuyla tartışma olmuş yani orada. Biz araya girdik. Emniyet mensupları araya girdi. Olay kapatıldı. Daha sonrasında kulüp başkanıyla e, olayın olduğu futbolcuyla ben görüştüm. Büyümeyecekti. Yok. Şimdi bizi bahane ederek e, paralarını alamadıkları gerekçesiyle antrenmana çıkmadılar. Ya oğlum siz zaten bunu beş hafta önce de yaptınız. Bu sefer kim bahane ettiniz? Kimseye. Bu paralarını almadıklarından dolayı bir protesto oldu. Bunun e, ihalesini Grup Karaordu'ya yazdılar ve hepsi paylaştı. Buradan ismini de vereceğim. Emre Sağlık hariç hepsi paylaştı. Bu şehir bunu unutmaz. Taraftar da unutmaz. Halk bir tane tepki göstermedi bu olaya. Neden göstermedi? Taraftar haklı. Taraftar her zaman haklıdır. Bu takımı üçüncü lige düşürdünüz yani. Sanmasınlar Denizlispor'da oynayabileceklerini bu saatten sonra. Yani ya taraftarla arası iyi olacak Ya da bu şehirden bu formayı çıkaracak. Yaptılar da zaten. O kutsal formayı çıkardılar. Sahaya bıraktı gittiler. Kendine yakışanı yaptılar. Ben bir şey demiyorum. Ama bu camia, bu taraftar bu takımı üçüncü ligde de bırakmaz yani. Sıkıntı yok.
Desteğiniz devam olacak yani.
De- desteğimiz daha sağlam devam edecek inşallah.
Peki Murat, suçlu ve hatalı bulduğun kimler var olayın içerisinde?
Düş, düşme konusunda diyorsun.
Evet.
Ee, tabii yönetimin de suçu var. Yönetim, buradan herkes biliyor, yönetim istifada dedik, yönetimle de ters düştük. Ama e, kulüp başkanı Mehmet Uz yalnız bırakıldı. Ne kadar kızsak da tepki de gösterdik, istifaya da davet ettik. Ee, şahsi yüz yüze görüştüğümüzde dedik, yapamıyorsan bırak dedik yani. Sıkıntı yok. Mehmet Uz bugün ne kadar suçluysa e, Mehmet Uz bazı konularda da haklı, yalnız da bırakıldı yönetimsel olarak da.
Birilerinin ağzına mı bakıyordu acaba kendisi?
Ya daha önceki yayında söylemiştik. Birilerinin ağzına bakıyordu ama bu yayına geldiğimizde o birileri kalmadı zaten. O zaman evet öyleydi ama daha sonrasında yalnız bırakıldı. Ee, yalnız bırakıldı. Her şey kendi yönetmeye çalıştı, yapamadı vesaire. Ben Mehmet Uz'da da suç buluyorum. Ee, yalnız kalmasından dolayı da çok fazla bir şey demiyoruz. Tepki de göster. Çünkü tek başına ne yapabilir? Zaten borç belli. Onun dönemindeki yok ya biz biz hayır hayır.
Hiçbir yönetici yok mu peki kulübün içerisinde, hani Allah razı olsun destek çıkıyor Mehmet Uz'a diye?
Çıkıyor dediğimiz ya vardı. Ahmet Başkan var. Ahmet Yalın Yıldırım sağ olsun yanında taraftarla da e, iletişim halinde. E bugün tesislere gidiyoruz. Muhatabımız aşçılar ya. Bir tane güvenlik yok girişte, ne bileyim bir tane yetkili yok, bir tane yönetimden birisi yok. Futbolcular zaten kendi aleminde. Bizim muhatabımız da aşçılar yani. Bu kadar komik. E şampiyon olduğumuzda tesislere sığmıyordunuz ya. Taraftar taraftar giremiyordu tesislere. Ben biletimi alıp tribüne giremiyordum. Neden? Doldu stat. Kim geldi? Seyirci geldi. Neden? Galatasaray geldi, örnek veriyorum. E bugün ne oldu? Geliyorsun sen de maça. İki grup, üç yüz tane de seyirci, bu kadar. Yani ama
Peki şeyi nasıl değerlendiriyorsun? Bir maç kazandığımız zaman Mehmet Uz aşağı iniyor işte, e, soyunma odalarına fotoğraf kareleri paylaşılıyor şampiyon olmuşçasına, heyecanlı heyecanlı.
evet.
Fakat e, çocuklar aşağıda ağlarken neden aşağı inmedi kendisi?
Şimdi o senin dediğin hareketleri yaptıklarında aşağı inip işte böyle şampiyon olmuş gibi hareket yaptıklarında takımın ligde kalma umudu vardı. E şimdi tabii bu maçı aldın. Örnek veriyorum, İskender maçı aldın. Aşağı indin, sevindin. Bir dahaki maçı kazansan, mesela Düzce'ye deplasmana gittik. Benim umudum Düzce maçında bitti.
Ama bence dışarıdaki insanlar kazandıklarını da kaybettiklerinde de Mehmet Uz'un gene aynı resim karesini vermesini bekliyor belki de.
Biz zaten biz taraftar olarak Mehmet Uzun takım orada yenildiğinde bile, düştüğünde bile o protokolden kalkıp gidip e, terk etmesini biz de desteklemiyoruz. Biz nasıl doksan dakika orada yenilse de yenilse de üç tane yese de e, desteğimizi devam ettiriyorsak, sürdürüyorsak bence kulüp başkanının da orada e, oturup, sonuçta gemi batmış.
Dibine kadar beklemesi gerekiyor değil mi?
Evet, evet gemi batmış.
Sonuncuya kadar. Herkesten önce oradan ayrılmaması gerekiyor aslında.
Aynen, yayını izliyorsa da Mehmet Başkan burada o hareketler olmadı. Dediğin gibi tepki çekti. Ya biz taraftar olarak tepkimizi gösterdik.
E, protestomuzu ettik. Haklı protestomuzu ettik. Küfürsüz bilmem nesi bir şey. Ama yine taraftar suçlu oldu. Yine taraftar suçlu oldu. Üçüncü lige düştük. Hadi bunun suçlusu da biz olalım. Ama bu takımı gerçekten düşürenler e, bu bunun vebalini ödeyemez yani. Bırakın, Allah da biliyor. Taraftar gerekeni yaptı. Elinden gelenin fazlasını yaptı. Ben o gün Mehmet Başkan oturduğumuzda, diğer grubun lideri de var mesela, oturduğumuzda dedim keşke elimizden gelse, imkanımız olsa da primleri ödesek. Ee, çocuklar prim aldığında daha istekli oluyor.
Tabii.
Bu doğru bir şey. Düzce maçından önce söylemiştim. E dediğim gibi Düzce deplasmanına gittik. iki da, on dakikada iki gol. Benim umudum zaten Düzce maçından sonra düştüğümüzü e, bildim artık. Ondan sonra umudumu kestim. Ha, umudumu kessem de kardeşlerim sağ olsun. Bugün bir maç dedik mi üç yüz beş yüz kişi gidebiliyoruz. Sağ olsun hiçbir şekilde gemiyi terk etmediler. Onların hepsinden Allah razı olsun. Koskoca yürekleri var. on sekiz yirmi yaşında liseli kardeşlerimiz var. Emekçiler var grubun içinde. Yani bizim için bir gidip pankart asmak bile bir emektir yani tribünde.
Tabii.
Tribünün emeğidir. Hepsinden Allah razı olsun. Yanımızda bulunanlara ben teşekkür ediyorum. Ee, taraftar bence şampiyon olmuş gibi hakkını verdi. Hiçbir şehirde de gidin bakın. Ee, ardı ardına üç sene küme düşmüş bir kulübün taraftarı böyle oluşum içerisinde birlik beraberlik içerisinde kalmaz. Dağılır. Örneği Balıkesir mesela. Bugün üçüncü ligde adamlar ikinci ligden e, üçüncü lige düştüğünde taraftarı kalmadı. Bugün baktım bu tek gruplar mesela tribünde dağıldılar. E biz bugün Allah'a şükür dağılmadık da desteğimize devam ettik. Bunu bütün şehir biliyor. Bunu herkes biliyor. Devam da edeceğiz. Üçüncü lige düşsün, bala düşsün biz yine oradayız. F K falan, e, Denizli F K olayları var.
Evet.
Biz e, karşıyız. Çünkü neyin ne oldu?
Peki onlar neden kulübü başına geçmediler de?
Borçtan do- borçtan dolayı burada Yavuz abim izliyorsa Yavuz Cinkaya, onunla şahsi görüştüm. Gidip borcunu, abi böyle bir şey e, düşünceniz varsa Denizlispor'un başına gelin, borçları ödeyin şeklinde de onunla da görüştüm. Ya kimse, kimse gelmek istemiyor ki. Sen bugün borç yapacaksın, ben geleceğim ödeyeceğim, e, kulüp yöneteceğim. Öyle bir dünya yok. Kimse, bugün ben de gelmem. dört yüz elli milyon borç var yani. İşimiz üçüncü ligde zor mu? Zor. E, burada Büyükşehir Belediye Başkanımıza
Desteği olacak mı peki kendisinin? Ee, bu süreci görüştünüz mü kendisine? Neler söylüyor kendisi?
biz Büyükşehir Belediye Başkanımız daha mazbatasını almadan önce Ali Marım Başkanımızla görüştük. Sağ olsun Teoman Vekilimiz de vardı, aracı oldu. Mehmet Başkan, diğer grubun lideri Zeki abi vardı. Beraber oturduk. Adamlar yani umutsuz vaka olarak bakıyor Denizlispor'a. Ali Marım biliyorsun önceki dönemlerde efsane Denizlispor Başkanlığı yaptı. Denizli Belediye Başkanlığı yaptı. Umudumuz onlardandı. Ya Ali Başkan oturduk, iki saatlik bir görüşme yaptık. Mehmet Başkan işte evraklarıyla, her şeyle, faturasıyla, şunla bunu bize geldi, gösterdi.
Gösterdi bize.
Gösterdi her şeyi. Futbolcuların bu suçlu olduğunu ben orada anladım zaten. Ben eğer Mehmet Başkan bunları gelip bize oturup açıklamasaydı e, Tamam, ben de bu destekliyor olabilirdim bu saatte futbolcular ama yok, öyle bir dünya yok. Para için armayı hiç kimse satmayacak. Futbolcuysa herkes, bu, sen Denizlispor'da bir senelik profesyonel olmuşsun. Gruplaşma, birilerinin gazına gelip, Gökhan Efendi'nin, Gökhan Süzen'in gazına gelip takımda böl, bölünmeye yol açtılar. Gruplaşma, işte taraftarla ters düştüler, takım düştü. Ben bunları gördüm mesela Mehmet Başkan'la görüşmemizde. Dediğim gibi görüştük ama herkes, Ali Marım Başkan mesela umutsuz vaka olarak baktı. Denizlispor kurtulmaz dedi direkt. Bunları söylediler. Ee, Büyükşehir Belediye Başkanımız sekiz tane eski kulüp başkanını topladı biliyorsun. Oradan da bir şey çıkmadı. Biz merakla e, verilen Denizlispor hakkında verilen vaatleri, artık şehri falan geçtim yani. Oraya su mu, sel mi basmış, bilmem yıkılmış. Bunları geçtik. Tamam, ilgilenilecektir illaki ama artık verilen Denizlispor için verilen vaatlerin yerine getirilmesini acil, ivedi bir şekilde bekliyoruz. Çünkü takım düştü. Allah korusun üçüncülükten de düşme riski de var yani. Bugün e, Bekir gitti mesela. Bu maçtan sonra Gökhan, Emre falan e, bazı o çok profesyonel olan, şampiyon olmuş gibi hareketler yapan futbolcular da gidecek, eminiz buna. E,
Şimdi detaylı olarak bilmiyorum Murat aslında. Bu futbolcular nereli benim falan bir fikrim yok. Ama hepimizin bir işi var sonuç olarak.
vallahi
Ben bu işten para kazanıyorum.
evet.
Onlar o işten para kazanıyor. Adamların da hani gol atsınlar, paralarını alsınlar, gelmişler oraya. Tepki göstermeleri gayet normal değil mi?
Paralarını alamadıkları için değil mi?
Evet.
Şimdi sen bugün formayı çıkarıp, sen Pro, Gökhan Efendi, sen otuz altı yaşındasın, benden büyüksün. Sen bugün profesyonel bir futbolcusun. Yıllarca Beşiktaş'ta orada burada oynamışsın. Beni ilgilendirmez ama neden formayı çıkarıp sahaya bırakıp gidiyorsunuz ya? Yani bu kadar mı? Tamam, para için. Evet, eyvallah, paralarını alamıyorlar. E zaten bu sene profesyonel olmuş topçular bile hayatında profesyonellik görmediler. Yani e, belki Bal Ligi'nde oynayamayacak futbolcular bugün Denizlispor'da oynadı. Kendilerini gösterip daha güzel bir kulübe gidemezler miydi? Bu yaptığı hareketlerle yani nereye gideceklerini sanıyorlar? Neden formayı çıkarıp sahaya gidiyorsunuz? Bugün çağırıp alkışlayabilirdik sizi. Üçüncü lig. Ama yok, öyle bir dünya yok. Siz şampiyon olmadınız. Paralarını alamadılar, eyvallah. Ama her prim sözü e, hangi maça kadar? Düzce maçına kadar hatır, yanlış hatırlamıyorsam her prim verilen prim sözleri tutuldu. Primlerini aldılar falan. Paralarını aldıkları günler de oldu yani. Bunlar sekiz haftadır paralarını alamıyor. Kardeşim oynasaydınız ya. Hakkıyla düşseydiniz, böyle mücadele ederek düşseydiniz. Bir bakıyorum bir forma çıkarmalar, tepki göstermeler, taraftara gelmemeler. Burası büyük Denizlispor camiası ya. Kimse öyle forma falan. Bu şehir, şehir unutsa da biz unutmayacağız yani. Taraftar grubu olarak o yaptıkları hareketleri kimse unutmaz. Ee, adam gibi seneye de üçüncü ligde kim oynayacak, ne olacak durumumuz belli değil de. Oynayacaklarsa herkes adam gibi Denizlispor'da kalsın yani.
Bir kongre kararı alındı tekrardan.
Evet.
Mehmet Uz sence e, takım düştü, sahipsiz bırakmayayım diye mi istifa etmiyor?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Mehmet Uzun bana dediği kelimeyi söyleyeceğim. İnşallah izliyordur yayını. Denizlispor üçüncü lige, ikinci ligde kalırsa bırakacağım dedi. üçüncü lige düşerse sahip çıkacağım, devam edeceğim, bırakmayacağım dedi. İnşallah öyle olur. Ee, çünkü bir yönetim yok. Bugün belediyenin öne sürdüğü bir adam yok.
Yalnız kalmasın diye mi şu an takımın başında durmaya devam ediyor?
E, mecbur yani. Bugün Mehmet Uz gitse, şu an e, kongreye kadar bıraksa, istifa etse kimse yok. Bugün ta- e, takım hocasız çıktı yani maça. Zaten giden yönetici yok, taraftar yok. Sahipsiz zaten Denizlispor. Ama bizim isteğimiz üçüncü lige düştük ya Nurşah.
Hı hı.
Mesela burada sahipsiz bırakılmasın Denizlispor. Artık bir el atılsın. üçüncü ligde şampiyon olacak potansiyel var. Şu gruplaşma Gökhan, şu bu bir gitsin takımdan. Bekir falan zaten gitmişler. E, resmi sayfamızda da silinmiş. Resmi olarak gitmiş. Gitsinler. Ne yaptılar? Tamam Bekir iyiydi. Allah razı olsun. E, ligin gol kralıydı zaten.
Tabii.
Çok katkısı oldu. Ama Bekir'in de böyle son maçta hemen öyle terk edip gitmemesi lazımdı. Bizim bildiğimiz Bekir yapmaması lazımdı. Canları sağ olsun. Diyecek bir şey yok. Ee, üçüncü ligde artık ne yapabiliriz diye düşünmemiz lazım. Bugün taraftar, yönetim, basın, halk, Denizli birlik olup bir tane şehrin takımı var ya. Buna sahip çıkılması lazım. Şu F K falan olayları az önce yarıda kaldı.
Hı hı.
Ee, kurulacak ama isim başka bir yerde. Mesela daha ismi ne yapacaklarına karar verme. Denizli F K diye bir şey de yok zaten. Bir tane sayfa açılmış. Tepkilerden dolayı kapattı o da. Ne yapacakları belli değil. O bizi ilgilendirmez. Bizi şu an Denizlispor'un sevdalısı olduğumuz aramaya Denizlispor ilgilendirir. Ne yapılması gerekiyorsa bence acil bir şekilde el atılması lazım. Kongrede çıkacak adaylar belli değil. Mehmet Başkan'ın devam edip etmeyeceği belli değil. Ee, bir tane mermercinin ismi geçiyor, iş adamının. Onunla görüşmeler yaptık. Onun ne yapacağı belli değil. Yani çok böyle amansız bir Denizlispor oldu ya. Üzülüyoruz. Yani halk olarak, şehir olarak üzülüyoruz. Yani koskoca Denizlispor camiası. Bugün bu baktığımı Bursaspor da düştü. Bugün çok büyük takımlar düştü ama acilen el atılması lazım. Belediye değişti. Yani seçimlerden sonra e, herkesin desteklediği, tara- Denizlispor taraftarının desteklediği kişiler geldi.
Üçüncü ligde peki belediyeden ne gibi destekler bekliyorsun?
Belediyeden öncelikle e, tesislere yapılan yardımlar bir kesilmesin zaten. İşte bugün mana, bele, manava kadar belediye karşılıyor. Bunu hepimiz biliyoruz yani, bilmeyenler de. Onlar bir kesilmesin. E, sahipsiz bırakılmasın tesisler. Yani insan gerekirse personel gönderilsin. Bugün Denizlispor tesislerinde güvenlik yok. Gerekirse personel desteği olsun. Maddi anlamda evet destek belediyeden bir bütçe sağlayamaz Denizlispor ama kaynak sağlansın mesela. Daha önceden olduğu gibi çok eskiden so- sonrasında Osman Zolan Başkan bıraktı o destekleri gerçi ama kaynak sağlansın. Başka isteğimiz e, zaten benim en büyük isteğim transfer yasağını bir kaldırmak. Şu borçlar ne olacaksa Sayın Valimiz, e, şehrin önde gelenleri Şehrin dinamiklerinin bir oturup şu borçları bir kapattırması lazım mesela, bir üç beş tane iş adamı neyse. Bunların yapılması gerekiyor. Çağırsınlar, biz de gelelim. Taraftar grupları da olsun. Bu şehir, bu şehre en çok bağırmaya sevdalı olanlar taraftar gruplarıdır. Bugün başkan gelir, futbolcu gelir, o gider. Hepsi gelir gider ama biz kalıcıyız yani. Göreceksiniz. Yine üçüncü ligde daha, daha sağlam bir şekilde destek vereceğiz. Büyükşehir Belediye Başkanımızdan isteğimiz bir el atılsın. Kaynak sağlansın. Yani söz verdikleri gibi e, sözlerini herkes tutsun yani. Nuri Başkan'ı çok severiz bak mesela. Görüşmedik daha ama yüz yüze destek isteyeceğiz yani. Bugün aday mı gösterecekler? Desteklensin o aday. Mehmet Uz mu devam edecek? Borçları mı desteklensin?
Onu desteklesinler.
Bizim amacımız Ahmet gelmiş, Mehmet gelmiş değil. Denizlispor'a sahip çıkacak vizyonlu bir başkan gelsin. Bak bunun altını çiziyorum artık. Vizyonlu bir başkan gelsin şu takımın başına. İsteğimiz bu. Yani ben burada bütün taraftarların, bütün kardeşlerimizin, grubun sesi olarak konuşayım. Herkesin istediği vizyonlu bir başkan. Çok çektik yani. O, o başkanla kavga et bu. İstemiyoruz ya. Bizim taraftarın dilinden anlayan, takımı gittiği yerde Denizlispor makamını temsil edecek. Bizi borçlardan kurtaracak. Bizi şampiyon yapacak bir başkan istiyoruz artık.
Peki Murat, e, seninle bunu saatlerce konuşabilirim.
Ben yayının başında dedim ya, Denizlispor'u sabaha kadar konuşabilirim sizle.
<laughs> Biliyorum. Konuşabilirim seninle. Son olarak neler söylersin?
Hatta son olarak e, zaten söyledim az önce, bir takıma sahip çıkılsın artık. Büyükşehir Belediye Başkanımız olsun, Sayın Valimiz olsun, şehrin dinamikleri bir oturup takıma ne yapabiliriz? Nasıl bu borçtan kurtarabiliriz? Nasıl bir kaynak sağlayabiliriz? Eski başkanları da toplayıp tekrar ikinci e, görüşmeler yapılsın eski başkanlarla. İş adamları toplansın mesela. Taraftar çağrılsın. Bir şekilde bu borç ödensin. Kongrede neyin ne olacağı belli olacak zaten. İnşallah çoğunluk sağlanır. Ee, iyi, vizyonlu bir başkana devam etmek amacımız, isteğimiz, talebimiz bu. Borçların ödenmesi, transfer yasağının kalkması. Taraftarlardan isteğim buradan. Taraftarlara e, çağrım olsun. Bizim grubumuza bir şey demeyeceğim zaten. Ben gelme, baca, yani gö- göndersem bacadan gelecekler. Bizimkiler öyle, sıkıntı yok. Ama e, stat boş görüyorsun. Denizli halkından isteğim. Tara, e, takımımızı yalnız bırakmayalım. Üçüncülükte de şampiyon olsak eminim ki o statta olacak bak. Üçüncülükte de şampiyon olalım, o stat on beş bin kişiye de olacak. Sahip çıkalım. Lig fark etmez. Biz armaya sevdalıyız. Ama Bal Ligi'ne de düşse destekleriz. Hiç sorun değil ama Denizlispor buraları hak etmiyor. Denizlispor'u hak ettiği yere getirelim. Halk olarak, basın olarak, taraftar, e, yönetim olarak hep birlik olup, e, tek vücut olup bu takımı hak ettiği yere getirelim. Başka bir isteğim yok. Valla onu dedim az önce. Sel bassa da görmüyoruz artık. Şehir yıkılsa da biz Denizlispor'a bakıyoruz.
Derdimiz Denizlispor.
Yani o tek amacımız Denizlispor. İnşallah kurtulur. Hak ettiği yere geri döner takımımız. Taraftar da e, gereken desteği verir. Benim buradan isteğim basına da böyle sizden ne isteyeceğim?
Ne istiyorsun bizden?
Para istemiyorum. <laughs> Gidin takıma bağış yapın demiyorum. Sizden isteğim E, taraftarı, takımı desteklemeyi bırakmayın. Stat, yani bugün statta o yirmi tane basından insan olurdu. Denizli basın olurdu, sosyal medyada kimse yok. üç beş kişi kaldı ama Denizli'den isteğim sizden, diğer e, Denizli basından isteğim takımımızı siz de yalnız bırakmayın. Gereken desteği siz de verin. Statta, de-, deplasmanda, hiçbir yerde bizi yalnız bırakmayın. Sizden isteğimiz de bu.
Teşekkür ederim katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık diyelim.
İnşallah e, güzel günlerde, böyle şampiyonluğu konuştuğumuz günlerde tekrar burada olmak dileğiyle.
İnşallah. İnşallah, inşallah. Sevgili Egeyön T V izleyicileri, Egeyön T V'de spor programımızın şimdilik sonuna geldik. Bugün e, konuğumuz Grup Karaordu Başkanı Murat Akar'dı. Kendisiyle Denizlispor'u değerlendirdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.